Merhaba arkadaşlar. Ben bisiklet tutkunu Batu. Bunlar da bastı gitti lan. Çıkın çıkın.
Gel daha arkaya gidelim o zaman. Gel geldi ya gel.
Ha.
Gelsene buraya.
Ya hadi. Ya şu yukarı.
Ha gelsene, çarpacağız ya, gelsene.
Merhaba arkadaşlar, beni ilk defa görüyorsunuz.
Salkanoğlu lavuk derler buna.
Allah Allah. 2 senedir hopluyorum zıplıyorum. Hiçbir şey olmuyor.
Şüpheli.
Ya ben biliyorum oğlum, sen ilerle lan.
Burak kenara.
Ya bir şey olmaz, kim ezecek bizi ya? Ya gir yola, sok kafanı, kafanı sok kafanı. Hiçbir şey
Dur. Bekle. Bas. Ben de çağırırken ekipmanı yaparım.
Ya bu nerede?
Kanki Malo biraz korkuyor.
Bak ben direkt geçtim aradan. Peki.
Ay.
Neredeydi bu lavuğun evi?
Yiğit'e sor.
Gelmiyor.
Pi.
Kaç oluyor bu?
5 olması lazım şu an. İlk videodan 5 oldu ama bir tek.
Allah.
Valla.
Kaç kişi izlemiş?
Onda 5.
5.
Ben şöyle şorta koyacağım kesitleri. Tren kaldırmaları shorts'a koyacağım. Arkadaşlar Burak'ın da yakında kanalı olacak.
Evet, çok yakın zamanda ben de açacağım.
Ekipman da alacak bayağı.
Şu an ekipman.
Rüzgara sesi geliyor biraz. Mikrofon almam lazım. Burası mı?
Burası hatırla.
Tamam arkadaşlar, ben burada kapatıyorum.
Saat kaçmaz.
Kapatıyor.
Dede
Arkadaşlar başladık. Batu tutkunu, bisiklet tutkunu Batu.
Amigos mu ismi?
Kanka o ismi kullanmıyorum şu an.
Ha, göbek atım.
Oğlum dağlara çok yaklaştık he.
Ben bu yolu çok seviyorum. Ben burada teker yapmadan... Aa, bir şey söyleyeceğim. Sen biraz hızlan. Biz şuradan şurada uçacağız. İzle, çek beni, kesin çek.
Kanka hızlı sürmemiz lazım. Videoyu öyle çok uzatmıyorum ben. Ak böyle, ak ak ak.
Kanka burada bu hızla buradan atladık mı? Arda mı çıktı?
Ben burada kesiyorum. Bir kayıt. Arkadaşlar sürprizimiz olacak size. Bazı arkadaşlar yüzünü görünmemesini istedi. O yüzden göstermeyeceğim çok. Pus pus pus.
Ben çok arkanda olmayayım. Benim arkamda olmayayım. Ya Yiğit buradan sağa dön sağa.
Arkadaş iniyoruz. Bir dakika, kayıtta mı kayıtta?
Aa bedava kalktı.
Ya benden de bir teker gelsin.
Gel hadi.
Çok gitmedi.
Yanlış yerden gittik.
Şşş.
Hangi yola gidiyor oğlum?
Mustafa, Mustafa. Şşş. Mustafa.
Bırak.
Mustafa mı?
Ha.
Mustafa. Muhammed.
Efendim arkadaşım.
Ya
Bak işte ya.
Harbi oğlum.
Yiğit dediğiniz yerleri sesini kısarım.
Kolay gelsin abi.
Kolay gelsin.
Kolaysa başınıza gelsin <laughs> dermiş bir de.
Abi.
Ben eksik eksik.
Gidere bak.
Aa bacana.
He. Zengin evladı. Şimdi
Şimdi buradan var ya.
Şu dağdan inelim mi lan şuradan?
Yok sola döneceğiz.
Full böyle.
Buradan sola oğlum. Ben bu yolu çok seviyorum.
Yani
Ya, yangına da istedik oğlum.
Arkadaşlar bizim yangın yerine gittiğimiz yerlere öğrenmek istiyorsanız
cami de var işte. Cami kapalı.
Katılmanız lazım.
Neye katılması ya?
hayır YouTube'a Kocaeli deyince yangın yazarsanız nerelere çıktığımızı görürsünüz.
Şaka şaka. Oraya daha çok detaylı inceleme yapıyoruz biz.
Evet.
Onun için de büyük like lazım.
Evet orayı Muhammed yaptı.
Ay 20, 25. Belki de bunlar hep var. Belki de PKK'lı.
Ne güzel gözüküyorsunuz lan. Yüzünüz görünmüyor bu arada güneşte.
Hiçbir şey söyleyeceğim. YouTube'a bakarım benim yüzümü puslu değil normal çıkarırsan
Video silerim.
Şikayet edebiliyorsun ha.
evet şikayet edebilirim.
Edebilir ha. Ben etmem mi?
Hadi buradan çıkalım.
Buradan en fazla çıkmamız yok mu?
Bizim birini alırsam çıkarım.
Oğlum çok zor lan.
Ayakta tekeri kestim mi?
Hadi.
Ya bu yoldan çıkacağız mı? Bu yol çok yorucu.
Ha. Ben gidelim gidelim.
Biz biraz daha gidelim arkadaşlar, ben video açacağım. Arkadaşlar şu ileride görüyorsunuz mu? Bak şurada tam yangın var. Orada şu an yangın var. Bayağı bir duman çıkıyor orada. Buradan da bildirme olsun. Hemen itfaiyeleri terk edin oraya.
Lan ne gelişti be? Sen de Batu. Bravo be!
Kafam takıldı.
İndim.
Bir. Şimdi Burak'ın gözündeyiz. Yavaş yavaş gideceğim. Burak. Çek şimdi kardeşim. Bisikletini yana. Basıyorum. Var işte. Mükemmel merdivenlerden iniliyor. Of. Manyak oluyorum ben böyle merdivenlerden. Gel şimdi Chico'nun yanına gidelim. Gel Chico'nun yanına. Yiğit. Lakabı Yiğit ya. Gel Körfez Kunta.
Ya sahaya gidelim.
Tam bas. Bekle, araba geliyor anam. Ay.
Ben çok güzel uçuyorum oğlum ya. Ay. Oo bak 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 bak. Bak arkayı nasıl koparacağım? Çekil kenara.
Lan.
Çekil lan kenara.
Hadi bas bas Burak. Hadi sağa sağa bas. Burak. Aha. Köpek bir de bizi kovalarmış. Var ya ne video olur ha. İkisi de burada. Başlattım. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelmemiz için bir mahalleye gideceğiz. Sonra videonun sonu bitecek.
Ben balığa
Evet arkadaşlar. Bir videonun da sonuna gelmiş bulunmaktadır. Derken bizim koca ağalar burada.
Evet.
Abone iste. Abone iste.
Abone olun. Abone, abi, abi Mesuliye.
Like.
Abi Mesuliye.
Like, like, like.
Abi, abi, abi Mesuliye.
Abone ol, like.
Abone olun, like atın.
Tamam tamam, sakin.
Abi, abi.
Oğlum bak.